Bugün ta iki takipçim birbirleriyle Discord'dan kavga etti. Şimdi Box V P'ye götürdüm. Evet, iki bot vs atıyor. Ne düşünüyorsun Onur? Yerecek misin? Yerecek misin yani? Yani yener misin Kuzey sence?
Kesinlikle yenilirim. Ayarlarımı yeni ayarladım. Kesinlikle yenileceğim arkadaşlar.
Onur, senin düşüncelerin ne?
Ben yenerim.
Yener çünkü ayarlarımı yeni değiştirdim.
Peki ayarlarını alırsan yener misin? Yener misin daha?
Kendi ayarlarımda beş sıfır koyarım.
Oy.
Koymak ya içinden geçerim.
Onur sen ne diyorsun?
Ben bu halimle de koyarım gerçek halimle.
Beyler sizin kavganız nasıl başladı? Bir bana anlatın onu.
Geliyor bana Discord'dan proyum proyum diyor.
Ama şu an seni yeniyor.
Çünkü ayarlarını da aynı yaptım.
Hmm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yüzden yapıp bu editimi güzel yapamıyorum. Aa, İçe bak işte altımı kırıyor. İt.
Beyler sakin olun, küfür yok.
Ne diyorsun lan sen?
Ya. Ayarımı yeni değiştirdim lan. İt.
Sanki ben hiç değiştirmedim ya.
Beyler sakin ol.
Şimdi koyarım ben.
onuncu roundda biter.
İki trans ya, şans yanlış olabilir daha. Bu buna alışamadım buna.
Oo. Ha beyler bu arada söyleyeyim. Ee, bizim bugün klan V S'miz vardı. Video çekemedim, özür dilerim. Ee, artık beyler sakin bir dakika susun bir susun susun bir susar mısınız?
Ay ay ay. Ben çok iyiyim çok.
Ee, klan V S'si çekemedim. Yendi klan V S'sini dokuz altı. Bir dahaki klan V S'lerinde çekeceğim. YouTube'a ay YouTube'a da yollarım. Tamam şimdi ne bakıyorsunuz yiyin, konuşun.
Şu an kimi izliyor?
Şu an Onur'u izliyorum. Orada Okan deme, daha saygılı ol.
Bir beni izlesene, nasıl ayarlarımın kötü olduğunu bir tane anlasınlar daha yeni ayarladığımı. Daha buna benim alışmam için bir ay lazım.
Ee, şu an izleyemem çünkü Onur e, Onur seni öldürür için Onur'u seni izleyemiyorum.
Bu direkt
Of, of. Kuzey alıyor mu? Evet, bir vuruş Kuzey. Onur'un canı altmış yedi. Kuzey ve son vuruş Onur.
ya ayarlar ya kendi ayarlarımı da yapamayacağım şimdi. Salmayacaklar. Ben soktum. Niye değiştirdim ki ayarlarımı?
Kardeşim ne oldu? Daha demin atar gider yapıyordun.
Daha yeni bu daha yeni alıştım.
Beyler.
Ulan seni cehenneme.
Aha evet canı yetmiş. Evet. Evet balık basmaya çalışıyor. Kuzey yüz vurdu. otuz üç otuz üç.
Ya ama seni dönüş ayarının anasını.
Onur. Beyler yaşlarınız kaç?
İki dakika salar mısınız? Şu dönüş, dönüş hızını bir değiştireyim.
Beyler yaşlarınız yaşlarınız
İzin var mı?
Boş yapma Kuzey, beş sıfır.
yaşlarınız kaç?
Ay ben ya saldırma saldırma kulaklık.
Yaşlarınız kaç beyler, yaşlarınız kaç?
Aa.
Peki.
Ya saldırma diyorum, saldırma.
<laughs>
Ee, ayar gitti. Lanet olası ayara bak.
Bana Emre yapaydı, ne yapayım?
Evet, Onur yüz vurdu. Kuzey yine öldü.
Çıkmıyor ya. Ayarı bak ya, lanet olası ayar. Hay soktuğumun ayarına.
altı sıfır.
Acaba on sıfır mı geliyor? on beşte bitirelim isterseniz. Daha güzel olur.
Olur.
Fark etmez.
Beyler bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ben daha...
<laughs> Bunu da bir söyleyelim.
Şimdi Okan inanmayanlar falan olur benim ayarımı değiştirdiğimi söylesene.
Ne bileyim oğlum ben <laughs> ayar değişinizi. Tamam inanıyoruz Kuzey'e. Beyler ayar değiştirdi. Ee, oynayamıyormuş. Evet Onur çok güzel bu build. Onur vuramadı. Of yetmiş vurdu. Shield crack Kuzey. Kuzey vurdu canı yetmiş. otuz üç otuz üç. iki ayet arıyor. Filistin yankı yapıyor. Ve Kuzey aldı.
Aldı.
Çok pis yankı yapıyor beyler. Kapatın yankıyı. Kimden yapıyorsa.
Ben beni ya bir dakika ben hemen düzelteceğim. Bana mı yapıyor?
Ben de Kuzey bütün roundları versen bile ben
Düzeldi mi?
Güzel.
kazanıyorum.
Ya he he lan.
Oo.
Evet lan, onda bitmiyor mu?
on beşte bitiyor.
Ha.
on beşinci round.
Ya çıkmıyor lanet. Olası yapıdan.
Hayır, çok kötü oynadım.
Oo, altı iki, acaba bir dönüş mü geliyor? Şu an bütün winleri alsan yediye altı kazanıyorsun kanka.
Koyarım dedim.
Ama bütün roundları alsan, bir roundu bile kaybetsen kaybetmiş oluyorsun. Ve herhalde Onur kazanıyor. Ve kazma kazma atıyor. <laughs> Sakin olun da beş altı round var.
Bu ayarım ben. Ya ayar niye ayar ayar niye bu ayar yaptım ben?
Sakin olun beyler. <laughs>
Beni e ezemeyen kişi yeniliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir daha bir daha kazma atmamı isterseniz like atın. Eğer bu videoya e, yirmi like gelirse e, Kuzey'e full kazma atarak kazanacağım.
Oo. <laughs> Oo. Kanka sağ beyler, Onur için like atın.
Bir yanlışlık oldu. Küçük bir yanlışlık oldu.
Evet.
Geliyorum bir dakika.
Kuzey.
Orada çok yanlış oynadım. Bu ilgimi yapamadığım için bir yanlışlık oldu. Elim merdivende kaldı.
Tamam kanka, hiç sıkıntı yok. Beyler sizce kim daha iyi oynuyor? Yorumlara belirtin. Ee, Kuzey mi yoksa Onur mu? Beyler sizce kim daha iyi oynuyor? Evet.
Ya, ama bu ayarı, ya bu ayarı yaptıranım ben.
Onur.
Gevşek çocukları yaptırdı bu ayarı bana. Çok sinirim bozuldu ya.
O gevşek çocuk kim?
Aga çocuğa niye gevşek diyorlar?
Adını veremem.
Çocuğun ne suçu var?
Senin iyiliğini istemiş. Kim iyiliğini istesin ki? Ben bir şey mi yaptım?
Onur sence nasıl oynuyor yeni ayarlarıyla? Sen şu an yeniyorsun. Onur hangi takımlısın?
Değil mi? Yoksa ben Galatasaray.
Ee, Kuzey sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Oo, Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. sekiz dört Galatasaray yeniyor.
Ağlama.
Ohoho.
Yarın da böyle bir sorunu var.
Evet. Evet.
Ya ama.
Kuzey görmedim onu. Kuzey yüz vurdu Kuzey. Oo, pump kötü vurdu. Kuzey balık basacağım mı? Evet, çok sessiz oldu. World Cup'ta gibiyiz. Canı bir Kuzey'in.
Ya ya.
Onur çok güzel bir vuruşla.
Ya.
dokuz dört.
Ayara sokayım ben bu ayara yalan ayarı niye yaptım?
Bence ayağı çok güzel.
Sen bu ayara alışana kadar ölürsün, onu söyleyeyim bu arada.
Ben, ben ölüyorum.
Yani
Ben ölüyorum.
sen bu ayarı yapana kadar ölürsün. Ben şu boyut tuşunu acilen değiştirmem lazım.
Oo.
Acilen.
Xbox versus. PlayStation, Kuzey Xbox, PlayStation oynuyor, ben Xbox'tan.
Ay yenildim ya sokayım ya.
Evet. Kes, Onur alacak herhalde. Onur kazmalayacak.
Şok şok şok. Dibinde balık basıyordu.
Ve
Şok şok şok. Dibinde balık basmaya izin veriyordu.
kazandım.
Evet beyler, beş on kazandı Onur. Ne demek istiyorsunuz? Bir son açıklamanızı söyleyelim, kapatacağım.
İşte güzeldi.
Ay.
Kuzey'in kendini geliştirmesi gerekiyor. Eğer benden daha güçlü, benden daha güçlü moderatör, moderatör güçlü bir rakip gelirse muhtemelen kazmalayarak alır.
Geliştirmem mi? Ayarım ayarım ayarım.
Oo. Neyse beyler, görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.